Anneler Günü hakkında çok kısa bir...
Bugün Yaman'daki yine güzel bir gün. Sabahleyin 6'da erkenden kalkmak güzel bir gündü. Uzun bir yürüyüş yoldan sonra, güzel bir kahvaltıdan sonra, özellikle enfes bir doğa manzaralı, deniz manzaralı kahvaltıdan sonra yine parkurumuza başladık. Bu arada tabii bugün Anneler Günü. Benim hemen yolda annemi aradım. Sabah saat 9.30 falan civarıydı. Onun hayır duasını aldıktan sonra tekrar parka devam ettim. Herkesin Anneler Günü, annelerin günü kutlu olsun.
Evet hocam, sizi...
Evet. Anneler Günü'nü anneme ithafen bugün yürüyorum. Tamamen anneciğimin gençlik yıllarında yaptığı yürüyüşlerin anısına. Sevgiler.
Ha, tebrik ediyoruz. Kıymetli hocam.
Evet, bugün özel bir gün, Anneler Günü. Ben de bu yürüyüşü bugün hem kendi anneme hem bugün aramızda olmayan çok sevdiğim kayınvalideme, o da annemdi, onlara ithaf ediyorum. Bu dünyadan ayrılmış olan kıymetli annelerimizi saygıyla anıyorum. Ve bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Bütün annelerimizin hepsinin Anneler Günü kutluyorum.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet. Buradan yeni arkadaşlarımız var.
Canımız anneler. Anneler gününüz kutlu olsun. Ekip içindeki tüm annelerin de Anneler Günü kutlu olsun.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz.
Sen bir şey söylersin.
Tüm annelerin, gelecekleri var eden tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun diyorum buradan.
Var olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, bir başka annemiz.
İçinde şefkat, paylaşım ve dişil enerji taşıyan bütün canlıların Anneler Günü.
Doğayı ve annemi seviyorum.
Ya ne kadar güzel şey.
Bütün annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Allah razı olsun. Evet, Bizcan hocamız.
Tüm annelerin Anneler Günü kutluyorum.
Var olun.
Tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
Sağ olun.
Annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
Sağ olun.
Merhaba. Öncelikle kendi annem olmak üzere tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Sağ ol. Hocamız burada.
Herkesin Anneler Günü'nü kutluyorum. Sevgiler.
Evet hocam, Anneler Günü bugün. Bütün annelerin günü kutlu olsun. Sevgiler, saygılar.
Bir annemiz de burada var.
Ben bugünü kendime Anneler Günü hediyesi olarak geldim ve bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Anne olmayanların ve öğrencileri olan bütün annelerin de Anneler Günü'nü kutluyorum.
Var olun.
Ben öncelikle hayatta olmayan anneme Allah'tan rahmet diliyorum ve tüm annelerin Anneler Günü'nü içten kutluyorum. Yürekten kutluyorum. Ellerinden öpüyorum.
Allah razı olsun.
Gelin çiçek verelim,
Evet, hazır.
Geçmiş olsun. Elinize sağlık.